İyi akşamlar Busenaz. Buselerimiz çoğaldı ya.
Evet.
Maşallah.
Allah daha çok nasip etsin inşallah.
Buse senden de şimdi şampiyonluk bekliyoruz ha.
İnşallah, inşallah. Bu sene
Buse senin memleket neresi? Busenaz.
ben de Trabzonluyum.
Allah Allah. Trabzon bak rekora gidiyor ya. Trabzon neresi?
Ben Maçka.
Maçka'da.
Evet, evet Cumhurbaşkanı.
Maçka'nın yolları taş. He?
<laughs>
Hadi bakalım. Peki anne baba nerede?
Çok.
Onlar orada mı?
Anne baba İstanbul'da yaşıyorum. Babam vefat etti de anne aile İstanbul'da.
He. İstanbul'un neresinde?
Maltepe'de oturuyorum Cumhurbaşkanım.
He, tamam. Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
Senden büyük küçük.
Küçük erkek kardeşim var. Bir yaş küçük benden. 23 yaşındayım ben Cumhurbaşkanım.
Anneye selam.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim.
Onun da gözlerinden öpüyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun Cumhurbaşkanım. Kendinize iyi bakın.
Döndünüz mü Türkiye'ye?
Yarın akşam dönüyoruz.
Maçlar daha yeni bitti.
Yarın akşam dönüyoruz Cumhurbaşkanım.
İnşallah onu bir şöyle Ankara'da bekleyelim inşallah.
Ankara'ya geçeceğiz. İnşallah Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Öpüyorum ellerinizden.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Elif abla da yanımızda.
Sağ ol. Sağ ol.
Ona da vereyim Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Hadi onu da ver bakalım. Sağ ol. Alo.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Buse sen Sürmeneli misin?
Evet, Sürmeneliyim Sayın Cumhurbaşkanım.
Ey Allah iyiliğini versin ha. Benim damadım da Sürmeneli.
<laughs> Sürmeneli ben şu an
Sen şimdi kaç kiloda? Kaç kiloda şampiyonum?
69 kiloda dünya şampiyonu oldum Sayın Cumhurbaşkanım.
69 kiloda.
Evet.
Oh maşallah maşallah maşallah. Bundan önce derece var mıydı?
Sayın Cumhurbaşkanım, Yıldız ve Gençler'deyken 2 kere dünya şampiyonu oldum. 5 kere de Avrupa şampiyonluğum vardı. Şimdi 3 dünya şampiyonluğum oldu. 5 de Avrupa şampiyonluğum var inşallah.
Kız niye bunları bana söylemedin sen bugüne kadar?
Sayın Cumhurbaşkanım.
Evli misin bekar mısın?
<laughs> Bekarım, 21 yaşındayım Sayın Cumhurbaşkanım.
69 dedin.
69 kilodayım.
69 kilo efendim. He tamam.
69 kiloyum. Zaten 2013
Çocuklar asker selamı verdi efendim. Peki anne baba nerede?
Anne baba Trabzon'da Sayın Cumhurbaşkanım. Trabzonspor'dan geliyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah maşallah.
Zaten 2013 senesi.
Şimdi selam çakmışsınız zaten.
Evet, çaktık şehitlerimiz.
Şimdi selam çakmışsınız.
Evet.
Gördüm ekranda var.
Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum. Kaç kardeşsiniz?
Ben 4 kardeşim Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah. Hepsine çok çok selam. Anneye babaya hepsine selam.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. 2013.
Ondan sonra da tabii olimpiyatı bekliyoruz.
Evet, sağ olun Cumhurbaşkanım. Bir şey diyeceğim size. Sizin en çok istediğiniz şey olimpiyat madalyası.
Gel söyle.
Her zaman bunu dile getiriyorsunuz zaten.
Tabii.
Ben 2013 senesinde Sultanbeyli Meting'inde yanınıza gelmiştim. Belki hatırlarsınız bilmiyorum ama orada da size söz vermiştim zaten elimden geleni yapıp bayrağımı en iyi şekilde temsil edeceğime dair. Onu da buradan hatırlatmak isterim Sayın Cumhurbaşkanım.
Hadi bakalım şimdi bekliyoruz işte olimpiyatı.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım gideceğiz. Oradan da en iyi sonuçlarla döneceğiz.
Tamam mı? İnşallah, inşallah.
İnşallah.
İkinci olan sporcumuz da yanımızda efendim.
Evet,
Nasıl? İkinci olan sporcu da yanımızda.
iki tane sporcumuz daha burada, ikinci olanlar.
Hadi onlarla da bir görüşelim.
Tamam, veriyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı günler dilerim.
Sağ ol. Sağ ol.